Arkadaşlar şu an gördüklerime inanamıyorum. Zamanda geriye gittim ve küçük style oldum. Baksanıza şu halime, bildiğiniz küçüklüğüm yani, çocuk halim var. Ve ama ben şuna şaşırıyorum. Baksanıza yeni şehirdeyiz ama küçüklüğüm var ve babamı gördüm arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Lütfen arkadaşlar sizden yardım istiyorum. Bu zamanda sıkışıp kaldım. Lütfen kanala abone olup videoda like atın ve beni bu durumdan kurtarın arkadaşlar. Tekrardan büyük hale geleyim.
Oh, artık gece oldu. Kaan'ı kaldırma vakti. Oğlum kalk!
Ne oluyor? Baba?
Oğlum kalk! Zamanı geldi evlat.
Sen ölme. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şu an hayalet mi görüyorum? Sen canlı mısın?
Canlıyım Kaan. Hadi antrenman vakti.
Sen ölmemiş miydin baba? Yoksa geri mi döndün? Nasıl?
Kaan ne diyorsun ha oğlum? Saçmalama, hadi gel. Antrenman vakti.
Bir dakika, benim elim niye sarı baba? Ben Efe'nin boyuna gelmişim. Bu ne?
Oğlum ne Efe'si? Neden bahsediyorsun? Kardeşin içeride uyuyor. Hadi antrenman vakti.
Ama nasıl? Ne antrenmanı ya?
Kaan hadi konuşma gel. Antrenman vakti. Evlat en iyi antrenman saat kaçta olur bilir misin?
Lan bana ne oldu böyle? Baba gecenin yarısı da yani bu saatte mi antrenman yapacağız? Şart mı?
Yürü.
Ay! Aa, aa, baba ne yaptın ya?
Oh. Hadi oğlum hadi. Koşturmaya başla. Koş Kaan koş.
Ya tamam tamam, koşuyorum baba, koşuyorum.
Bana bir şey olduktan sonra Style şehrini sen koruyacaksın Kaan koş.
Allah. Tamam baba tamam. Ama kardeşim ne olacak?
Kaan dediklerim yüksek. Dediklerim yüksek sesle tekrar et Kaan.
Tamam baba tamam.
Biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Haram oldu gece uykusu.
Baba boynuz kulağa geçti, ben seni geçtim baba bak. Bak geçtim.
Ya Kaan ne diyorsun oğlum?
Allah ah ah çarptım.
Gitti bir de kafasını vurdu. İyi misin?
Birazcık kızardı ama iyiyim. Peki kardeşim de gelsin, ben onu da istiyorum yanımda. O da antrenman yapsın.
Kaan kardeşin çok küçük oğlum, bak şimdi kardeşin tamam mı? Daha bebek. Emekli oğlum, sen iyi misin?
Ha, ya ben şu an başım çok kötü ağrıyor. Ben nasıl bir hale geldim? Baba sen ölmüştün ama.
Biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Haram oldu gece uykusu.
Haram oldu gece uykusu.
Komandaya bir yudum su.
Komandoya bir yudum su.
Vermez misin Konya kızı?
Baba sesler duyuyorum. Çok garip sesler geliyor.
Ne sesleri oğlum? Oğlum hadi oğlum.
Vallahi sanki...
Dediklerimi tekrarla. Şu an antrenmandasın Kaan bak. Şaplayacaksın ha.
Aa, tamam tamam ya baba niye vuruyorsun ya, ben de sana vuracağım, yeter artık.
Sen babaya el kalkar mı? Eşek sıpası.
Tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Ah tamam.
Devam et.
Oh.
Vermez misin Konya kızı?
Vermez bizi kaya kızı.
Bir elinde el bombası.
Bir elimde cım... Yo, pardon pardon, yanlış oldu.
Bak Kaan, işini ciddiye al bak oğlum. Zamanı gelince sen bu Style şehrini koruyacaksın. Kardeşine sen bakacaksın. Ben öleceğim oğlum bir şekilde yani. Bir gün ben öleceğim. Bu şehir sana kalacak oğlum. Sana ve kardeşine emanet.
Bu şehir. Bu şehri korumak için antrenmanlar önemli oğlum bak.
Çok...
Senin artık ciddiyetine varman lazım. Sen büyüdün oğlum ve büyüyorsun. Biraz ciddileş.
Baba öyle diyorsun da ölme baba, ölme.
Oğlum herkes bir gün ölür. Önemli olan yukarıdan seni izlediğimde gururlanmak.
Baba sen şimdi o güneşin yanında mı olacaksın?
Evet oğlum, ben o güneşin tam içinde olacağım.
Peki o güneşin yanında erimeyecek misin?
Erimeyeceğim oğlum.
He, anladım.
Tamam.
Tamam baba, bu şehri koruyacağım. Hadi çalışalım.
Tamam, devam edelim.
Peki bir şey soracağım. Ne zaman düşmanlarla savaşacağım? Ben artık savaş istiyorum. Böyle koşmak istemiyorum.
Tamam, şimdi bunlar seni düşmanlarla savaşmaya götürecek. Şimdi birazdan savaştıracağım seni.
Gerçekten mi? Yaşasın, tamam.
Ama dediklerimi düzgünce tekrarla.
Tamam tamam.
Bir elinde kasaturası,
Bir elinde kasa tuğrası,
sırtında da sırt çantası.
sırtımda da sırt çantası,
Şırıl şırıl suyun akışı.
şırıl şırıl suyun akışı,
İkinci bölük aslanları.
İkinci bölük aslanları.
Aferin oğlum. Şimdi Kaan.
Vay, çok pis gaza geldim.
Hazır mısın oğlum?
Evet. Hazırım baba. Çıkar onları, yumruk manyağı yapayım onları.
Tamam oğlum. Şimdi buradan düz git. Seni karşılayacaklar.
Tamam gidiyorum. O ağaçlar ne kadar büyükmüş ya. Ben minicik kaldım yanlarında. Aha, elime de elmas kılıç geldi. Baban nereye gittin? Neredesin?
Ben seni izliyorum Kaan. Şimdi sudan geç ve düşmanlara saldır.
Ah. Tamam baba. Oha, kaç kişiler onlar öyle?
Kaan hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Hadi oğlum, seni bekliyorlar.
Tamam yapabilirim.
Yapabilirsin oğlum, hadi.
Başım baba, easy baba şimdi bak, easy. Ama baba onlar çok fazla kişi baba, ben onları nasıl döveceğim?
Oğlum sen style savaşçısın. Sen benim veliahtımsın. Hadi.
Tamam baba. Gör bak şimdi hepsinin ağzlarını burnunu kıracağım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Hadi aslan oğlum, hadi.
Lan ufaklık. Sen de kimsin? Ne yapıyorsun burada elinle? He?
Sizin hepinizi yeneceğim.
Oy!
Gelin lan buraya.
Gel lan buraya.
Hayır, korkmuyorum, korkmuyorum sizden. Korkmuyorum.
Sek!
Oh. Al. Hayır. Gelin lan. Hop hop, sen de öleceksin. Sen de. Gel buraya. Aa, işte bu. Siz mafyacılık yaparsınız ha bizim şehrimizde. Siz mafyacılık yaparsınız ha benim şehrimde. Gelin lan. Görürsünüz siz nasıl insan kaçırırsınız.
Saldırın!
Hop. Oğlum size. Alın size. Alın size.
Hadi Kaan oğlum, hadi.
Baba çok güçlüler. Oh.
Değiller oğlum, değiller, hadi.
Ay.
Hadi oğlum.
Tamam. Geliyorum. Gel lan buraya.
Hadi oğlum.
Hadi. Tamam. Tamam baba. Baba sen havada uçuyorsun.
Aslanım benim, aslanım benim. Aslanım benim, aslanım benim, aslanım. Mua!
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti oğlum, bitti. Ne oldu, savaşmak istiyordun? Kolay mıymış savaşmak?
Baba hiç de kolay değilmiş. Bu adamların suçu neydi peki?
Bu adamlar suçu neydi biliyor musun Kaan? Bu adamlar şehre Çok kötü silahlar indirecekti şehre saldırmak için. Bak helikopter yazıyor burada. He, helikopter pisti. Onu bekliyorlardı.
Ha, vay be, hepsinin üstesinden geldim. İşte bu style gücü çok zor oldu ama yaptım baba.
İşte oğlum ama bunlar savaştığın en kolay insanlardı. Daha bunlardan büyükleri gelecek. Mafya kralları gelecek. Saldırgan zombiler. Dehşetül vahşetül şeyler. O yüzden oğlum senin gecenin bir yarısında kaldırıp antrenmana seni koşturuyorum sandırıyorsun.
Ha, daha güçlü olmam için baba, anladım.
Oğlum eğer bir gün ben ölürsem kardeşine bakacaksın. Kardeşini sen eğiteceksin. Eğer Style şehri sen iyi bir eğitimci olmazsan, iyi bir eğitilmezsen ne olur?
Çok kötü bir hale gelir. Haklısın baba. Ama ölme baba, öyle şeyler söyleme.
Oğlum yürü. Bunlara alış. Kaan sen bir tanksın Kaan. Sen asla üzülmeyeceksin oğlum. Senin en büyük duygun kalbin oğlum. Sen kalbin sayesinde bu şehri her zaman kurtaracaksın.
Tamam baba, beni duygulandırıyorsun. Ağlayacağım şimdi.
Ağlamak yok Kaan, yürü. Hadi devam.
Tamam tamam.
Bu zamanı koş.
Tamam baba tamam. Yeter artık, geldim.
Aslanım benim.
Oh.
Umarım Style şehrine gerçekten iyi bir şekilde bakar. Siz de inanıyorsunuzdur umarım arkadaşlar.
Evet çocuklar, masam. Ooo, kaan Style. Hoş geldiniz evladım. Saat daha erken ya. 2 saat sonra gelseydin.
Hocam kusura bakmayın, antrenmandaydım da biraz geciktim ya.
Antrenman mı? Bir tatlıya geç bakalım, öğrenelim bu ne antrenmanıymış. Belki bize de öğretirsin ha?
Hocam sormasanız olmaz mı yani? Ben utanıyorum anlatmaya.
Hayır çocuklar, bu arkadaşınız sizden sonra geldi. Yani sizler enayi misiniz bu saatte geliyorsunuz değil mi? O yüzden 2 saat önce tek ayak üstünde kalacaksın, tamam mı?
Ama hocam ben şehri kurtarıyordum.
Şehrimi kurtarıyordun. Sen savaşçı mısın lan? Öğrencisin öğrenci. Bırak savaşlar şehri kurtarsınlar. Sana ne?
Hocam ama bana inanın gerçekten öyle oldu. Şehri kurtardım.
İyi tamam. Seni bak bu seferlik affediyorum. Amide almasın, tamam mı? Çabuk yerine geç.
Tamam hocam tamam. Of, of tamam geçtim.
Evet şimdi çocuklar, dün size bir ödev vermiştim. O ödevleri kimler yaptı? El kaldırsın bakalım. Yapmayanlar direkt sırasıyla tahtaya çıksın. Hiçbirini uğraştırmasın.
Aa, ben arkadaşlar unuttum ödevi yapacağımı. Ne yapacağım şimdi? Ne olacak?
Evet. Ali bakayım. Aferin evladım, yapmışsın. Lan Mısırlı Elif ne? Tövbe bismillah. Yapmışsın tamam. Aferin Gül. Aferin Kezban.
Allah geliyor geliyor.
Aferin Irmak. Aa, buradaki kim oturuyor çocuklar? Neyse. Aferin Sude. Kaan ödevin nerede çocuğum?
Allah hocam ben uyuyakalmıştım ödevi yaparken ya.
Of Kaan. O zaman kendine ne olsaydın?
Ya hocam. Aa, şu an çok utanıyorum ama gerçekten öyle. O kadar yorgundum ki uyuyakaldım.
Çocuklar, sözün notlarınızı açıklıyorum. Kaan hariç hepinizin sözün notu 100.
Eyvah.
Kaan 2 5.
Hocam neden 5? Ben ne yaptım?
Çünkü evladım verilen ödevi zamanında yapmazsan böyle 5 alırsın.
Hocam ne olur bir şans daha verin, bakın yarın getireceğim.
Hayır Kaan, ödev dediğin zamanında yapılmalıdır. Çabuk yerine geç.
Ya Allah'ım var ya. Şimdi var ya, şimdi saçlarını yolardım da neyse.
Ne çocuklar, evet. 4 artı 4 8 eder. Evet Kaan, eğer sözlü notundan yüksek puan almak istiyorsan şimdi sana 3 tane soru soracağım. Eğer 3 sorunun 2 tanesini bile doğru cevap versen sözlü notun gene 5, tamam mı?
Tamamdır hocam, o konuda kendime çok güveniyorum. Buyurun.
Tamamdır. Buradan hemen bir araştırmam lazım. Geç, geç, geç. Tamamdır. 22 artı 30 kaç yapar? 2 saniyen var.
52 hocam.
Wow, doğru bildin Kaan Style.
Ya tabii tabii hocam, böyle sorular ben bilirim.
Şimdi tarih sorusu soruyorum. Hazır mısın?
Hocam ben tarihi çok severim. Hadi sorun.
Tamam bir dakika dur, bir geç sayfayı geç. Aha burada. Sen bakma, öne dönme. Arkana dön.
Tamam bakmıyorum bakmıyorum. Bak hatta en uzağa gideyim.
Bu soru için 3 saniyen var.
Şöyle. Aa, ayağım yandı. Heh, tamam bekliyorum.
İstanbul'un fethi kaç yılında yapılmıştır?
1453 1453 1453 hocam.
Tamamdır. Doğru. Son soru kaan style. Bunu İngilizce olarak soruyorum. Bunu hayatta bilemezsin ve sözlü notunu 5 vereceğim. Vah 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 vah.
<laughs> Hocam siz öyle san. <laughs>
Evet, İngilizce'de merhaba, ismini öğrenebilir miyim nedir? 10 saniyem var. Bir dakika. Oh.
Yani merhaba, ismin ne demek hocam? İsmin ne diye soruyorum.
Sence bunu doğru cevap olarak saysam mı? İyi tamam, doğru cevap. Sözlü notun 100. Aferin.
Ay öyle mi? Öyle 100 aldım, 100 aldım işte bu. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii evladım, buyur.
Sizin verdiğiniz her ödevi ben yapmasam, hiçbirini yapmasam, siz böyle soru sorsanız beni geçseniz olur mu hep?
Pışık yağlı kaşık. Çabuk sırana geç.
Olsun, yine de denedim.
Evet çocuklar, zil çaldı. Kalabilirsiniz.
Aha vallahi bitti. Hadi kaçtık hocam, ben kaçtım, görüşürüz.
Kaan.
Oley be, ders bitti sonunda.
Kaan, Kaan bir şey soracağım.
Ha sor Ali.
Gerçekten dediklerin doğru muydu?
Evet gerçekten doğru söylüyorum. Şehire saldırı olacaktı bugün. Ve o saldırı yapacak adamların hepsini ben yendim yani.
Oo, nasıl yendin peki?
Onlarla savaştım, bak görüyor musun bu elmas kılıcı? Bunu babam verdi.
Oo, ben bir kez bakabilir miyim ona?
Tam bakabilirsin ama hemen geri ver. Çok tehlikeli.
Tamam. Oo, gerçekten çok güzelmiş. Teşekkür ederim Kaan.
Tamamdır, rica ederim. Hadi gidelim artık.
Tamamdır, görüşürüz. Ben buradan gideceğim.
Hem görüşürüz.
Aa, arkadaşlar ya. Nerede?
Hop ufaklık.
Ah!
Ah, o sesler de ne?
Sen de kimsin?
Ufaklık. Çabuk benimle gel, ses yapma.
Ah, tamam abi ama gelmek istemiyorum.
Çabuk.
Ali'nin başı dertte.
Kaan!
Oo, geldim.
Kaan bana yardım et Kaan. Bu adam beni eve götürmek istiyor.
Sen de kimsin?
Sen de kimsin lan? Çık karşımdan. Ali gel, işimiz var seninle, gel.
Hayır, bırak Ali'yi.
Hayır, gelmek istemiyorum.
Ali'yi almak istiyorsan önce benim cesedimi çiğnemen lazım.
İyi tamam, çok basit, gel bakalım buraya.
Ha, göreceğiz bakalım. Al sana.
Aa,
Al sana. Al sana.
ay, yapma yapma yapma.
Starla gücü. Ah.
Oha Kaan, benim hayatımı kurtardın.
Ah.
Hem de onu öldürdün, yendin.
Evet Ali, evet, merak etme, artık yanında ben varım. Artık bu şehri ben koruyacağım.
Oo, Kaan Style'a, Kaan Style'a, çok yaşa. Kaan Style'a, çok yaşa.
Tamam tamam. Çok bağırma, çok bağırma. Tamam, ben artık gidiyorum, tamam mı? Kimseye de bahsetme bundan, gizli kalsın.
Tamam, görüşürüz Kaan.
Tamam, hadi bakalım, görüşürüz.
Oha arkadaşlar, keşke ben de Kaan gibi olabilsem.
Gerçekten artık savaşçı olmaya hazır. Oğlum.
Baba? Allah baba, bugün sözlü notundan 100 aldım.
Bak sen. Nasıl aldın bakalım? Ödevini yapmadın mı?
Ya Allah, hoca sorular sordu. Üçünü de direkt bildim yani, direkt.
Aferin benim aslan oğluma. Bak Kaan, bugünkü savaşını izledim.
Şakkadan.
Onu ben gönderdim oğlum.
Beni gördün mü?
Evet.
Ama baba ben onu öldürdüm.
Öldürmedin oğlum, o bayıldı.
Ha, şimdi anlaşıldı. Ama arkadaşıma saldıracaktı. Ya baba kötü bir şey olsaydı arkadaşıma?
Onların hepsi roldü oğlum. Arkadaşına saldırmayacaktı. Senin gerçekten iyi bir savaşçı olup olamayacağını öğrendim. Yani sen onu korumasaydın eğer savaşçı olamazdın. Ama onu korudun. Yani savaşçıya layıksın.
Oley be, oley be, şu an çok mutlu oldum. Yaşasın, yaşasın. Hop.
Oğlum lan eşek sıpası gel gel gel. Tutun.
Heh.
Evet oğlum. Şimdi son bir şey kaldı yapman gereken.
Ne kaldı başka?
Savaşçı style yemini.
Ha.
Bunda
Baba sence buna hazır mıyım?
evet oğlum. Bu yemini etmen lazım. Çünkü artık sen de bir style savaşçısın. Şu karşıdaki şeyi görüyor musun oğlum?
Evet.
Efe ile sen.
Evet baba.
Şimdi o gördüğün şey ne biliyor musun?
Belediye binası baba.
Onun içinde yeminimiz yapılıyor.
Ha, demek ki o tarafta yapacağız yeminimizi.
Evet oğlum. Şimdi gel oraya gidelim.
Tamam baba.
Kaan.
Peki baba, bir şey soracağım.
Evet oğlum. Dinliyorum.
Style tacını ben ne zaman alacağım peki? Ben onu çok merak ediyorum. Sen de takmamışsın.
O yemin ettikten sonra ben sana style tacını takacağım.
Oley, yaşasın, style tacını takacağım. Yaşasın. Tamam, tuttum.
Style gücü! Allah! Oğlum.
Baba şu an aha bizim kafamızın içerisindeyiz. Heykelin orada.
Evet oğlum. Al bakalım bunları.
Aha, yemin kağıtları.
Şimdi onu yere bas oğlum.
Tamam bastım. Aha, ooo, şuna bakın.
Kaan, evet oğlum. Şimdi dediklerimi tekrar et.
Tamam baba, tamam.
Bu şehri kanımın son damlasına kadar
Bu şehri kanımın son damlasına kadar
koruyacağıma yemin ederim.
koruyacağıma yemin ederim.
Ve asla pes etmeyeceğime,
Ve asla pes etmeyeceğime,
iyi bir style savaşçısı olacağıma,
iyi bir style savaşçısı olacağıma,
kardeşime en iyi şekilde yardım edeceğime ve onu hiç bırakmayacağıma
kardeşime en iyi şekilde yardım edeceğim ve onu hiç bırakmayacağıma ant içerim.
ant içerim. Al bakalım oğlum.
Al style tacı. Hop, giyiyorum. Aa, ama, Bir şeyler oluyor.
Kaan, özel güçlerin geliyor oğlum.
<coughs>
Artık gerçekten Kaan Style oldun.
Ah,
Uyan Style'a! Uyan!
ah, baba gördüklerim rüya değil, değil mi? Evet, rüya değilmiş. Style tacı bende.
Aslan oğlum benim. Artık özel güçlerine sahipsin.
Peki baba, artık özel güçlerime sahip miyim?
Evet ama bunları zamanla ve güçlendikçe keşfedeceksin. Yani bir anda bir şeyi yapamazsın oğlum.
Ha. Peki uçma gücüm var mı?
Onu bilemem. Onu sen keşfedeceksin.
Ya benim içimde hissediyorum. Uçma gücüm olduğunu hissediyorum ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bir dakika deneyebilir miyim?
Dene bakalım oğlum.
Uçma gücü, uçan kuş, özgür kuş. Aa, aa.
Evet.
Baba özgür kuş olamadım, uçamadım.
Başaramadın.
Başaramadık abi. Neyse.
Hadi oğlum. Sizin sizden başka hiçbir zaman dostunuz olmaz. Herkes gider, siz kalırsınız.
Doğru diyorsun baba. Ve bir de yanımızda Style ailesi de olunca tabii.
Aile her şeydir evlat.
Onlar da ayrı bir yeri var.
Bak evlat, aile her şeydir. Ailen senin kolun, bacağın, ayağın, kafan, ellerin. Eğer ailen olmazsa yarım kalırsın. Hiçbir şey olamazsın Kaan. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de onları korursun.
Anladım baba.
Ah bu çocuklar ne kadar da hızlı büyüyorlar.
Style gücü, style tacı, süper güç. Arkadaşımı kurtarıyorum.
<laughs> Abiş kalk, abiş kalk.
Ne oluyor? Evet. Aa!
<laughs>
Aa, bu kim? Bu kim?
O İlayda abiş.
Bir dakika, başım çok ağrıyor. Ben babam vardı, hayattaydı. Sen küçücüktün daha, böyle minnacıktın. Bu İlayda. Ha.
Abiş bu üvey kardeşimiz ya hani üvey.
Üveyim ben.
Ha, tamam şimdi hatırladım. Ulan var ya, rüya mı görüyordum ben şimdi?
Evet abiş, biz sana bir büyü yaptık yani. Ben aslında yaptım. Seni eski zamana döndürdüm.
Ama her şey o kadar gerçekçiydi ki. Ulan eşek sıpaları, ama bir dakika. Harbiden çok gerçekçiydi. Bir şeye bakmam lazım. <gasps> Bunlar.
O ne abiş?
Ah. Bu. Hayır Efe. Rüya falan değildi. Gerçekti bunların hepsi. Babamı gördüm. Bir daha yapalım, bir daha, bir daha. Çok güzeldi.
Tamam abiş, yaparız. Arkadaşlar ya, abişimi eski zamana döndürdüm. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hala eğer kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı, sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi, alttan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ ve soldan çıkan videoları izleyin arkadaşlar. Ve hafta içleri salı, perşembe arkadaşlar ve bugün de özel çarşamba, cuma, cumartesi, pazar video atıyorum. Onları kesinlikle izleyin arkadaşlar ve pusunuzu her zaman kanalıma bakın yani. Kurun hadi bakalım. Hepinizi seviyorum. Bye.
Bye.
Bye.